Şimdi ilk başta Google Scholar'a giriyoruz. Yani Google Akademik diye de yazabiliriz. Google Akademi'ye girdikten sonra buraya araştırmaya istediğimiz anahtar kelime olarak giriyoruz. Mesela ben konteynerları araştıracağım. Zaten az önce girmiştim diye duruyor. Bakalım neler var. Farklı yöntemlerle Türk konteynerları. İstediğim şeyi tam bulamadım. Buraya bir mimarlık da gireyim. Yazamamışım. Devingen mimari. Güzel. Daha ilk sayfadakilerin hepsini açtım hemen hemen. Açtıktan sonra buna geldim. Mesela farklı yöntemlerle konteyner limanı verimli değil. Biz biraz daha konteynerin neyini aradığımıza bakar buradaki olay. Ben biraz daha görsel olarak tasarım etkilerini aradığım için direkt okumadan özet falan bir giriş ne yazmış bunu onlara bakmadan direkt makaleye hızlıca göz atmak istiyorum. Word olarak yüklemişler. Keşke PDF olarak yükleselerdi. Giriş var. Araştırma yöntemi. Okey. Ama benim şu an ihtiyacım yok. Girdi çıktı. Muhtemelen biraz daha analize dayalı bir şey. İşime yarar mı? Ne yapmış burada? Türk konteyner limanlarının. Ha, bu zaten limanlara ait olan bir şeydi. Tamam, bana ait olmadığını anladım. Sana geldim. Buna tıklıyorum. Devingen ürün olarak indiriyor. YÖK'te olduğu için muhtemelen tezdir. Zaten bu sayfada çıktıysa da tezdir de. Bakalım 9 Eylül iyi bir üniversite. Ben hocayı tanıyorum. Mimarlıkta devingenlik, devingen olarak konteyner. Güzel. İçindekilere bakacağım hızlıca. Devinim kavramının tanımı. Aslında şu an işime yarayacak bir şey. Merak ediyorum. Tarihsel süreç. Okey. Yatay eksen evrimi. Kitlenin konum değiştirmesi. Modülerlik iyi. Mekan organizasyonu iyi. Mimari ürün olarak konteyner. Konteyner tanımı özellikleri falan filan. Ben buradan bakmak istiyorum. Geliyorum. Ne var burada mesela? Binanın adı Tourist Association Hong Kong tanıtım birimi, işlevi bir birimmiş, belirlenmiş dikdörtgen prizma. Bu şekilde biçimlerden bir şeyler tasarlanmış, örneklerini toparlamış. Okey, son demiş. Şu an şey geliyor, konteynerin tanımı ve özellikleri. Tanımını yapmış, görsellerini koymuş. Bana biraz daha plan bazında ve şeyde çalışması. Ha, mesela bu. Ha, duvarları konteyner bileşen organizasyonuyla oluşmuş birimler.
Şöyle açılabilir, şöyle dönüyor. Evet, fikir oluşturuyor. Bu ne? Konteyner farklı mekansal kullanım alternatifleri. Güzel. Askerler için, askeriye için de. Üst üste birimlerin gelmesi. Buradan merdiveni var. Buradan böyle hareket ediyor. Şöyle bağlanıyor. Konteyner bir araya gelerek oluşturdukları sergileme mekanları. Güzel. Bu ne oluyor? Strüktürel birim olarak kullanımı. Ha, buradan direkt bunu biraz daha şey gibi de kullanmış. <laughs> Tuğla diyeceğim de. Buradan içinde de mekanlar var. Bu bir açık alan düzenlemesinde bir heykel olduğunu düşünüyorum. Yani biraz enstalasyon kullanımı. Güzel. Okey. Şu an sadece amacım görsel olarak bana ne fikirleri oluşturuyor. Görsel olarak analiz ediyorum. Görünüşlerine, kullanımlarına baktım. Mobil yaşama birimi, genişleme akslarını gösterimi. Mesela akslara bölüp ne yapmış? Kapalı şeması. Mutfağı çözmüş. Daha detaylı inceleyebileceğim. Bu tez benim işime yarayacak. Çok verimli, bilgilendirici. Konteyner kent ne demek oluyor? Kent dediği için muhtemelen birçok yaşam alanının bir yerde bir araya gelmesi ve kentsel aktivitelerin olduğu bir şey gibi düşünüyorum ama okumam lazım. İyi, cepte bu. Buna geldim. Modüler sağlık ünitesi olarak. Bakalım modülerliğinden nasıl görsel ve tanıtımı var. Yük konteyneri, taşınması, konteynerlerin satış ünitesi. Güzel bir tasarım bence bu. Konteynerlardan bir araya getirilmiş yapı örneği. Konut örneği. Konut iç mekanı. Güzel tasarımlar bunlar. Ben şöyle konteynerden böyle bir şey hayal etmemiştim çıkabileceğini. Bu da benim işimi görecek bir şey anlamına geliyor. Mobil hastaneler. Hastanenin bu şimdi bu araçla taşınıyor. Ya hareket ediyor ya buradan bu boşaltılacak bir yere ama bu muhtemelen biraz daha kent içinde dolaşım için ya da işte köylere gidip sağlık hizmeti sunuluyor. Buradan basamakla ulaşılıyor. Buradan ulaşılıyor. Bir koridoru ve mekanları var. Plan şeması, sağlık ünitesi. Tamam. Bu ne? Pantograf sistemin çalışma mekanizması. Ha, bunun ismi pantograf sistemmiş. Açılıp kapanır. Bu Ankara'dakiler Ego otobüslerinin böyle dönerken şey var ya, ona benzettim. Gerçi bazen trenlerde de olur gibi. Güzel. Gayet iyi. Buraya geldim. Acil durum barınak konteyner modeli. Bu bir tez. Tıkladık. Trakya Üniversitesi. Güzel. Güzel. İlk başta neyine bakıyordum? Buradan da gelebilirim. İçindekiler kısmına bakacağım. Burada değil. Burada değil. Kaçırdım galiba. Burası. Ne yapmış? Acil durum kavramından bahsetmiş. Onu istemiyorum ben. Rehabilitasyon aşaması falan. Hani biraz daha deprem, afet sonrası eylemlerin mantığını anlaması için bu kısmı görmenizi tavsiye ederim.
Konteyner kullanımı, konteynerin tanımı, fields, konteyner ünitelerin tanımları var. Hadi sayfa 53'e gelin bakalım nasıl tiplerimiz var. Çok hızlı ilerledik, pardon. Yo, yukarıda da anlatmış. Bakalım. Zemin iç mekan ilişkisi. Bu konteynerin önden barınakların oluşumundan bahsetmiş. Afetten bahsettiği için barınağa bağlı. Standart çadırın zamanla kullanıcı tarafından geliştirilmesi. İlk başta böyle bir çadır yapmışlar. Zamanla duvar gibi bir şey örme ihtiyacı duymuşlar ya da kumaştan örülmüş bu şey. Yine açıklıkları var. Sonra onlar kapatılmış. Sonra üstü de kapatılmış. Böyle bir çadıra dönüşmüş. Burada çelik çerçeveli çadırın genel görünüşü. Patlatılmış grafiğini görüyoruz. Bir üçgen çatısı var. Zeminden böyle bir L şeklinde geliyor. Muhtemelen bunun da bir nedeni vardır. Toprakla, çamurla, yağmurla bir ilişkisi olabilir diye düşünüyorum. Bu da böyle açılabilir kanatı. Buradaki detayları var. Köşelerin bir araya getirme detayı. Mesela A ve B detayı. Çok güzel. Bayağı fikir verecek. Geliştirilmiş çelik çerçeveli çadır perspektifi. Üstten çadır, onlar iple bağlanmış içeride gibi diğerleri öyle algıladım. Strüktür 2D birleşim detayı. Bayağı iyi çalışılmış bir tez olduğunu düşünüyorum şu an. Tünel çadır perspektifi. Tünel şeyinde olduğu için böyle devam ettiği için ismi öyle diye geçiyordur. Yapım aşaması ilk işte kolonlar diyeceğim. Dikmeleri koymuş, kolon demeyeyim. Sonra aralarında bu ikisinin arasındaki o bağlantı şeylerini sağlamış. Muhtemelen biraz daha metal mi diyeyim, çelik elemanla bunları direkt ayarlamış. Sonra bunları teker teker dikleştirmiş. Dikleştirdikten sonra buraya bir giriş için kapıyı yapmış. En köşelerine böyle çapraz ekleme ihtiyacı duymuş. Bunu söylemeyi unuttum. Yukarıdan hepsini birleştirmek için bir dikey eleman var. Üstüne de kumaş sermiş. Güzel mesela bunu nasıl yapıldığını şu an öğrendik farkındasınızsa. Ahşap makaslı plan. Ahşap makaslı strüktür görünüşü. Bir açıklık için makas var. Altta da elemanlarımız var. Eyvallah. Başka ne var? Reaksiyon barınak genel görünüşü. Reaction barınağı. Yaşam birimi, yatak birimi, banyo birimi. Parça parça birimler var. Birimlerin arasında kapıyla geçiş var. Dikey bir uzun bir şey olduğunu düşünüyorum. Aynen, bunlar parça parça yükleniyor taşımak için. Mesela konteynerde taşıma da çok önemlidir. Böyle bir tasarım yaptığımızda tırın içine ne kadar girecek, parçalı mı taşıyacağız, bütün mü taşıyacağız. Genelde afetle alakalı mıydı bu? Deprem bölgesinde dünyada kullanılan. Aynen, depremle alakalı olduğu için çok daha önemli konteynerden farklı olarak şu oluyor. Deprem bölgesinde bunlar tırlarla gittiği için bir tıra ne kadar maksimum parça sığdırabiliriz? Orada sökülüp hemen kurulabilsin. Ama çok kolay kurulması lazım. Yani insanlar kurarken de çok zorluk yaşamaları lazım. Atıyorum bunu açık koyarsak ya da şey koyarsak daha sıkıntı olabilir bizim için. Yani daha az sığar. Yani 3 tane konteynerin gitmesi var, 5 tanesinin gitmesi var. Ne kadar fazla giderse o kadar kar. Bizim en son yaşadığımız deprem örneğinde kış mevsimi olduğu için insanlar soğukta kaldı bayağı. Ulaşım da zaten sıkıntı oldu. Bu kendinden orada kurmalı parçaları üstünde geliyor.
Bunu şeye benzettim. Uber barınağı. İsmi de varmış. Şeye benzettim. İsmini unuttum. Karavan önüne böyle bir şeyler bağlıyorlar, genişletiyorlar falan ya, bir tık ona benzettim. Alttaki o 5 numaralı görüntüyü. Uber barınağı genel görünüşü. Alttan üstten şey var falan. Güzelmiş bayağı. Uber'i ilk kez duydum. Araştırırım. İniyorum, başka ne örneği var. Bunları akademik bazda ya da işin mantığı çok şey bazda araştırıyorsanız tabii ki okumanızı tavsiye ederim. Benim şu an amacım örnek tiplerinin derlenmişi, daha akademik çevrede derlenmiş. Yani internette tabii bu görseller var ama buradaki kullanılan isim aslında Uber diyorsa kesinlikle Uber'dir. Hani araştırıp bir yerden kaynakla sunuyor bana çünkü. Konteyner mimari bir olarak bu az önceki görsel şekeri diye görmüştük. Kentsel konteyner örneği diye görmüştük. Filter X bağımsız yaşam ünitesi görünümü. Yerden yükselmiş, belli ayaklarla oturmuş, konsol çıkmış, merdivenle direkt ulaşıyorsun. Güzel bir örnek bence. Tasarımı hoş. ATC kabin şeması. Mesela burada ne görürüz? Bu yemek masasına benzedi ama koltuk var burada. Burası hareket edilebilir. Oturma alanı mı burası da? Yatak nerede o zaman? Çözemedim. Tuvalet. Mutfak, tuvalet. Ha, yatak burada. Gözümden kaçmış. Buraya muhtemelen geçirgen duvarlar ya da perde tarzı bir şeyler falan vardır ama bu kadar kalın niye göstermiş? Altta ne var? Stand açık durumda, plan ve kesitler. Ha, bu stand olacak. Yükseliyor, açılıyor. Güzelmiş. Çok güzel örnekler var. Hızlı geçiyorum şu an. Kesit düzleminde şimdi yataydan baksak da modelin boy kesiti. Buradan ölçüleri, kotunu, kullanabilme şeylerini görüyoruz. İnceleme değer bir bilgiler. Bu çaprazlar toplanıp açılan şeyler çok güzel detaylı işlemiş bence. Ekonomik ve teknik ilkeler, üretim, montaj, malzeme, maliyet, dayanıklılık. Bunlar deprem sonrası, yani afet sonrası deprem genellemeyeyim de önemli dikkat edilmesi gereken faktörler. Cephede geri dönüşümlü ve yeni malzeme kullanımı krokisi. Bir şeyler anlatmış muhtemelen. Aa, detay da vermiş. Öneri modelin kurulumunu sağlayan çekil kol detayı, çekil kol. Hareket ettiği için çekil kol mu deniyor? Bu da incelenebilir. Şu an hızlıca bana ne vereceğine bakıyorum. Derleme yapıyorum çünkü derleme demiyorum, toparlama yapıyorum. Sonra gelip daha detaylı inceleyeceğim. İşimi görür dediğim bir şey oldu bu da. Bayağı görür. Ateşe karşı yüzeyler, ölçü bilgim. İyi. Bu ne? Bunu muhtemelen indirmede sıkıntı yaşayacağım gibi hissediyorum. Yok, PDF Türkçesi varmış.
Tutuyorum ve hızlıca sürüklüyorum bakayım. Konteyner ölçü bilgileri var burada. Standart yüksek tavan ve üstü açık nakliye konteyner ölçüleri. Güzel. Bakın derlemiş bilgileri bana. Burada yapılan örnekler var. Yapı adı, metrekaresi ve işlevi. Güzel. Tuvaletin çalışma mekanizması diye anlıyorum bunu. Grid bariyer evi ve yağmur suyu filtreleme sistemi. Wow. Güzel bir detay. İncelenmesi lazım bence. İşimizi görür bu da. Bunları kaydedeyim ben. Download diyeyim şuna. Senden öncekini de kaydedeyim. Seni de indireyim. Masa üstüne attım. Karışacak gibi dosyalamadım ama neyse. Şimdi buna gelelim. Sen nesin? Günümüz kentlerinde kentsel konteyner. Bunu az önce bir yerde değinmişti. Ama bulmayabilirim bunu. Şu an ulaşılmıyor galiba. Yıldız Teknik'in tez mi bu acaba? Cilt diyor. Dergi, Kent Akademisi dergisi. Bu dergiye ulaşmaya çalışacağım. Hakemli dergiymiş. Geçici konutlar açısından Van de Frank bu az önce incelediğimiz olabilir mi diye bakıyorum. Değil. Ha, direkt var olan uygulanmış içinden. Buradaki güzellik ne biliyor musunuz? Tabii biz burada mobilyalar tasarlıyoruz falan. Bu buraya sığar, bu buraya sığar falan çiziyoruz ya. Burada gerçek bir kullanım var. Gerçek bir kullanım, gerçek bir ihtiyaç var. Kullanıma göre değişim. Bu hep gecekondular daha değerlidir ya. Kendi isteğine göre, kendi kullanımına göre tasarlayıp kendine uygun birebir yapmış oluyor ya yapıyı. Gecekondu dedim biraz oradaki dağınıklık söz konusu diye. Burası da öyle. Kendine göre, kendi ihtiyacına göre şekillenmiş ve demek ki böyle ihtiyaçlar doğuyor diye bunu analiz edebiliriz. Güzel. Sen de cebe gel. Üretimle alakalı bir şey galiba. Açılsın bu da, buna da bakarız. Sen nesin? İzmir Katip Çelebi. Muhtemelen tez diye anlıyorum. Preview koydukça muhtemelen kısa. Aynen, tüm sayfalar yok. Bir kopya sipariş ver diyor. Neyse, şu an verileri aldım zaten. Buna gelelim. Yurt yapıları olarak kullanımı incelenmesi harika bir şey olacağına inandım başından. Bakalım. Çok güzel. İncelenir. Bundan not alacağım. İsmi diğerleri karışmasın. Diğerlerine isim koymadım. Şöyle, bu ilk başta daha ilk yaptım. Hani bundan sonra devam edebilirsiniz. Konu, ilginizi çeken başlıklara tıklayıp bu şekilde bakarsınız. Ben ne yaptım? Genel görsellere baktım. Kafamda bir şekiller oluştu. Şu an kaydettiklerimi oturup daha detaylı inceleyeceğim. Gerekli yerlerden paragraflarını okumasını yapacağım. Burada yapacağım şey tam olarak şudur.
Hangi tipler var? Modülerlik nasıl? Hangi detay nasıl çözülmüş? Hangi tip harda kullanılmış? Mesela yurt var, kentsel ölçek var, bilmem ne var. Biraz daha şekillenip detaylar kafamda oturacağına inanıyorum. Bu ilk videoydu. Bunun bir serisi gelir herhalde. Arkadaşlar, bugün mimarlık öğrencilerine tavsiyeler video serisinden ikinci video olacak. Bu da araştırma, nasıl araştırma yapılır? Şu an bir konteyner projesi, konteyner nasıl yapılır araştırması üzerinden bir kısa araştırma yaptım size. Video çok uzun olmasın. Belki diğer şeylerde daha detaylarını da anlatacağım, çekerim. Buradan araştırmaya nasıl yaklaştığımı, biraz daha neden akademik veya temel bazlı araştırma yaptığımı, direkt Google'a yapıp konteyner yazıp aratmadığımı, neden makaleler üzerine arattığımı falan anlattım bu videoda. Video izlemeye başlayalım.